Selam millet, ben Şefik ve bu da For Honor yeni oyunlardan biri ama şu an alfada, kapalı alfada. Ee, ve ben kapalı alfanın kodu gelmedi, kod satın almak zorunda kaldım ama bu oyunu size göstermeliydim ama olacak, olur olur. Şimdi bu oyun ne biliyor musunuz? Bu oyun e, bir yakın dövüş oyunu ve gördüğünüz üç karakter var oyunda. Daha doğrusu üç karakter tipi diyeceğim. Şövalye, e, Viking, Samuray. Oyunda bunlar var. E, oyun bu arada on dört Şubat iki bin on yedide çıkacakmış. Sevgililer Günü'nde bu kadar kanlı bir oyun çıkması enteresan bir karar. P C, P S dört, Xbox One, onu da söyleyeyim. E, oyunun senaryo modu da olacak. E, bir kişi oynayabileceğiz ya da co-op iki kişi oynayabilecekmişiz. Öyle bir durum var. E, bir de multiplayer modu var. Seçtiğiniz karakterlerle multiplayer olarak oynayabiliyorsunuz. bire bir, e, iki iki, sanırım üçe üç ya da dörde dört de olabilir. Ya insanlarla ya da botlarla oynuyorsunuz. E, oyunda karakterinizi seçtikten sonra o maçlara geliyorsunuz. E, oyundaki karakterleri göstereyim. Muhtemelen bu kadar olmayacaktır. E, bu alfada bunlar var diye düşünüyorum. Bu şövalye, bu viking. Birazcık level atlamışım. Atlamamışım daha doğrusu. X P barım biraz dolmuş çünkü bir tane maça girdim. Practice'ten sonra direkt kaybettik. Süründüm yani. E, bot direkt kesti benim. Bu da samuray. Bunların kendi özellikleri var. E, ki ikincilerini, ki bunlar daha iyi sanırım. Bunlar easy, medium, hard, hard dedi. Kullanması herhalde zor karakterler diye düşünüyorum. Ee, bunların level'ını arttırdıkça herhalde özellikleri de artıyordur. Ama karakterleri şu şekilde de özelleştirebiliyorsunuz. Mesela ben bu Viking'i seçeyim. Hard Hitter'mış. Customize edebiliyorsun. İşte ka-, kaskını, kask, e, göğsündeki şeyleri her neyse, e, kollarındaki şeyleri, e, korumaları ve silahını tabii ki özelleştirebiliyorsunuz. İşte silahının da başını, sapını ve, e, kökünü artık diyeceğim. Nasıl şey yapacağım bilmiyorum. E, değiştirebiliyorsunuz. Bu arada onun istatistiklerini de mi değiştirebiliyoruz? Öyle bir şey yok herhalde. Yuh artık. Enteresanmış. Tabii silahları, e, değiştirirken parçalarını, e, özellikleri de değişiyor. Altta zaten görüyorsunuz. Onun dışında mesela kıyafet dışında görünüme geldiğinizde kıyafetinizin her yerini değiştirebiliyorsunuz. Böyle parça parça rengini değiştirebiliyorsunuz. Cinsiyetinizi, kendi renginizi, e, deri renginizi değiştirebiliyorsunuz. Materyalleri de seçebiliyorsunuz. Bir de karakter özellikleri var. E, hem şöyle, e, yetenekleri var diyeyim. Atıyorum kısa süreliğine hızını, saldırısını ve, e, savunmasını arttırıyormuş gibi özellikler var. Bir de execution dediğim muhtemelen birini böyle düşürüp kes, son hamleyi yaptığımızda, e, ne bileyim bir boynunu, kafasını, kafatasını falan kırabiliyoruz. Böyle bayağı şiddetli bir oyun olacak. Tamamdır. Bu kadar şiddetten ve karakter özelleştirmeden bahsettim. Ha, bir de Ee, şöyle paketleri alabiliyorsunuz. Bunları aldıktan sonra şu an puanım yok. O puan Ubisoft'un kredisine benziyor. Ee, Rainbow Six'te kredilere benziyor. Sanırım öyle bir şey olacak. Paralı ve oyun içinden alınabilenler olacak diye düşünüyorum. Ama oyunun dışı etki etmeyecektir diye düşünüyorum. Bir kutuyu açtığınızda parçalar çıkıyor. Onları silahların parçalarını değiştirebiliyorsunuz. X P'ye de çevirebiliyorsunuz. Başka parçaları da çevirebiliyorsunuz. Ee, başka ne gösterebilirim size? Karakter özelleştirme üç tip karakter, daha doğrusu üç sınıftan ikişer tane karakter gözüküyor. Şu anda size şunu gösterebilirim. İşte bire bir, ikiye iki, dörde dört oynanıyormuş. Tamam. Şimdi baktım, onun dışında order'lar dediğim muhtemelen Rainbow Six'teki gibi ee, ne alıyorduk orada? Görevler alıyorduk ki onlara benziyor. Ee, şu an mesela burada iki tanesi açık. Bunlardan steel kazanıyormuşuz. Ha, onları da kullanıyoruz. Güzel bir şey daha öğrendim. Bunun dışında size artık bence oyun bu kadar bilgi verdim. Hızlı hızlı vermeye çalıştım. Oyun nasıl oynanıyor, ne kadar kanlı bir oyun onu göstereyim. Evet, şu an oyunun practice modundayım arkadaşlar. Oyunu buradan göstereceğim. Çünkü ee, birçok şeyi burada öğreniyorsunuz. Ben de burada öğrendim ve hemen kaçıyorum. Abi bir, bir durun ya. Bir video çekiyoruz arka. Yok, oradan olmaz. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Şimdi ben bu karakterim Viking oldum. Ve arkamda iki adam var. Çünkü oyunda e, savunma ve hücum olarak iki taraf var. Siz de bunlardan birini seçiyorsunuz ve e, capture edilecek noktalar var. Oralara dalıyorsunuz. Burada bu askerler var. Bunlar tırt arkadaşlar. Bunları direkt böyle haldır uldur dalabiliyorsunuz. Bu B noktasını ele geçirmeniz lazım. Burayı elde tuttuğunuz zaman puan kazanıyorsunuz. Ee, tabii orada düşman da olmaması lazım. Bunları kesmek çok kolay. Bunlar e, şey gibi. Ne denir bunlara? Böyle ana karakterler dışındaki Allah. Aa, bir saniye, bir saniye, bir dakika. Ha. Şimdi bunlar da asıl karakterler. Şu an bu bot tabii. Ee, şuna ben bir Allah. Seni ben şöyle bir etkisiz hale getirip a, a, aha. Dur bakalım. Sana ben müdahalede bulayım. Ha, şöyle etkisiz hale getir. Abi dalın hepiniz. Ha, onu öldürdük. Güzel. Şunu da öldürürsek arkadaşlar ki arada kaldı o. Son vuruşu ben yapabilir miyim? Yapamadım. Aha, yaptım. Yapamadım. Durun bakayım bu adam. Hah. İşte burayı capture ettik. Bu noktaları aldığınızda sizin adamlarınız o bölgeyi ele geçiriyor ve karşı taraf oraya almaya çalışıyor. Bu sırada puan kazanıyorsunuz. Benim karakterim bu. Viking. Karşıdan gelen şövalyeye benziyor. Ee, ona odaklanıyorsunuz. R B ile hafif R T ile ya da R iki ile diyeyim. E, ağır saldırı yapıyorsunuz. E, L T ya da L ikiye basılı tuttuğunuzda bu şekilde e, düşmana odaklanıyorsunuz. İki kere basarsanız başka bir karaktere odaklanıyorsunuz. Sonra üstünde çıkan oklar ve bende çıkan oklar yön. Sağ var, sol var, üst var. Gardınızı oraya doğru alıyorsunuz. E, aldıktan sonra adam vurursa oraya, eğer sizde tersteyse yani, e, vurursa zarar görüyorsunuz. Aynıysa zarar görmüyorsunuz. Bir de şöyle bir e, Allah.
Adama bir ters şey yapamadım ya. Şöyle etkisiz hale getirme var. Beceremedim şu anda. Neyse dur. Gardını aldı adam. Ben ona şöyle... Dur. Allah kesiyor. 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 Kaç. Kaç kesiyor. Neyse bizimkiler aldı. Ee, gardınıza aynı olursa oraya vuramıyor. Yani ee, ona göre savunma pozisyonu almanız lazım. Sen ne ölmez bir şeymişsin arkadaş. Bildiğin soldier yani. Hayret bir şey. Şöyle abi sağlam sağlam geçireyim ben biraz da şöyle kan, şiddet, dehşet bir şeyler görün. Heh. Bu arada sağlığınız bir noktayı galiba ele geçirdiğinizde artıyor ya da hiç artmıyor. Aynı zamanda şöyle bir hehe de yapabiliyorsunuz. Bazen bu rage modu da açılıyor. Ee, kendini hafiften bir boostluyor. Şimdi biz burayı aldık. Öyle mi? O zaman ben direkt şu küçüklere dalayım. Şu küçük... E, bunların adı neydi ya? Bunlar ne denir? Aha yine düşman geliyor. Ee, şöyle kaçabilirim. Ki o bana geliyor. Hemen gardımı ona doğru alayım. Şöyle gelip buna şöyle... O, oğlum çok hızlı yer değiştiriyor adam ya. Daha doğrusu guard değiştiriyor. Durun bakalım. Allah. Oha arkadan geldi. Dur. Dur. Öldüğünüzde bir daha spawn oluyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Adama şöyle arkadan bir geçireyim dedim onunla boğuşurken. Hah. Hah. Execution. Abi execution'ı kaçırdım. Çok güzel ölüm görecektiniz. Yalan oldu. Bir de böyle adam alıp yere yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Aman. Execution'ı bir daha denk gelirim bilmiyorum. Allah. Allah. Adam sağlam vuruyor. Allah. Adam güzel sallıyor. Biri desteğe gelecek mi botlardan biri? Heh. Dur o geldi galiba. Abi duvara vur. Ay, Allah. Allah. Dur ölme. Abi çok güzel pozisyonu kaçırdım. Ben ona çok üzüldüm ya. Abi ben duvara vuruyorum bu arada. Abi tersten vurayım diyorum, olmuyor. Eyvah eyvah, ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben bir geri kaçayım. Şöyle geri kaçayım. Bizimki araya sıkıştırdı ama e, sağlığım dolmadığı için. Abi şunu bir geçirsek. Allah, o da öldü. Durun ya. Abi o şeyi kaçırdığıma çok üzüldüm ya. Yok yok. Ha o da gitti. Yok buna denk getirmek zor ya. Execution bir an denk gelmiş. İlk defa denk geldi bu arada bana oyunda. Ee, bir dakika. Abi eyvah eyvah. Durun bakayım ben buna nasıl denk getireceğim ya?
Eyvah eyvah, öldüm arkadaşlar. Execution yapamadan öldüm. Ee, gösterebilirsem Execution da göstermek istiyorum ama e, yapay zeka biraz zorluyor. En azından şu seviyede şu an beni zorluyor. Zaten burası antrenman bölümü. Oyunda böyle oynanıyor. Hani Allah. Ben şu küçükleri şunu bir alayım abi. Şöyle ben bir araya bir saniye. Beyler, bir, beyler bir saniye. Sizin gücünüz bana yetmez. Allah adam. Aman buradan da saldırıyor. Dur. Dur. Heh. Şimdi dengelendik. Pozisyonlarımızı aldık. Ben sana şöyle bir... Allah. Abi gerçekten guard değiştirmek ne kadar zor ya. Oo. Çok sağlam vuruyor. Eyvah. İyi yırttım. İyi yırttım. Bir de dodge'lama var tabii. Böyle kaçabiliyorsunuz. Şimdi şuna ben şey yap. Ah. Bizimkiler araya almışken dalayım. Aha. Abi yine ha. Abi yine kaçırdım. Ya yine kaçırdım. Çok hızlı olmanız lazım. X ya da Y'ye basmanız lazım. Yine olmadı. Şöyle rage'imi dur bakalım. Sen benim adamlarıma nasıl vuruyorsun ya? Sen kimsin kardeşim? Ne oldu? Vuramadın değil mi? Bir de şöyle bir hareket var. Etkisiz hale getirip bir geçirebiliyorsunuz. Heh. Bunun bence bir canı kaldı. Eyvah, arkamdan adam geldi. Ya arkadan saldırdı ya. Böyle bir şey yok ya. Hı? Aha. Revenge. Aman. Aman abi. Revenge'e bastım da. Hah. Ne güzel saldırdı. Birebir kaldım. Eyvah. Abi ölmeden şunu bir göstereyim ya, ne olur. Nerede bizim diğer adamlar, nerede? Eyvah, arada kaldım yine. Durun bakalım. Çok az sağlığım kaldı. Eyvah. Heh. Şimdi ben onu birebir de alamam muhtemelen. O benden daha güçlü şu anda. Aslında alabilirim de alamam diyorum. Kendim biliyorum çünkü.
Ah ha ha ha. Of. Oy. Nereye vurdu? Çok acayipmiş. Çok acayipmiş. Yeni botlar geldi. Bu arada bu B'yi bizim ele geçirmemiz lazım. Yoksa bu adamlar burayı ele geçirdikçe puan kazanıyorlar. Tabii practice olduğu için problem olmuyor da ben yine de şu ufak tefek adamları bir alayım. İlerleyin abi. Burayı alalım. Şu çizgiyi boşaltmamız gerekiyor. Benim bir de şöyle geri kaçmam gerekiyor. Heh. Hadi bakalım. Aman. Aman aman. Aman aman bir şey yapacak. Bir şey yapacak o. Ha? O adam belli bir şey yapacak. Şimdi onu başkası oyalarken benim ona dalmam lazım. Oğlum nereye gidiyorsun? Baba baba nasıl kaçıyor bak. Bak bak bak. Bak tipe bak nereye kaçıyor. Bak. Oğlum öldü ya. Ben bir de diğer hareketi yapacaktım. Olmadı. A'yı tutuyoruz. B'yi kaybediyoruz. E, practice modunda e, normal. Hmm. Şöyle bir etkisiz hale getirip seni. Heh. Gel bakalım. Aha. Abi yine aynı hareketi yaptım ya. Yine vurdum. Bacak arasına geçirdim ama yapmam gereken bu değildi. Neyse. Ezbere Y'ye basıyorum. Orada bir de X'e bassam. Abi araya girmek çok kötü yalnız. Arada kalınca bayağı bildiğiniz temizliyorlar. Ona ben niye bir şey yapamadım? Abi ölmüş o ya. Adama kal gelmiş ha. Şöyle kıralım. Bunlar soldier bu arada bunların adı. Hı? Bunları böyle öldürebiliyorsunuz. Bu noktayı ele geçirdik. Şimdi yine iki tane bot gelecek. Biraz daha göstereyim ben size. Ama o şeyi denemek istiyorum da. Ha, merhaba, hoş geldin. Şu, ha. Aman, aman abi. L, L T'yi kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Çünkü e, o adama kitlenmek anlamına geliyor ve onu bırakırsanız şeyi kaybediyorsunuz. Odağınızı kaybediyorsunuz adama. Ne tekme atıyorsun? Ben seni tekme atıyor muyum? Ben Bu bir şey yapacak. Dur. Dur. Gardını yukarı aldı. Oğlum niye ikiniz birden bana geldiniz? İyi savunma yaptım. Allah. Bir dakika ya, ben, ben seni etkisiz hale getirmiştim. Sen nasıl öyle bir... Allah. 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 Oğlum adam sağlam çıktı ha.
Eyvah eyvah. Hah, bir yardıma gelin ya. Hayret bir şey. Eyvah, kesecek bu beni arkadaşlar. Bu adam beni kesecek. Biri yardım etmezse bu adam beni keser. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Of, karnına vurduk. Aparkat gibi bir şey oldu. Valla oyun böyle. <laughs> Yani bir yakın dövüş oyunu. Ee, o yüzden böyle haldır uldur gitmesini beklemeyin. Ama belki de Viking'e özel bir şey. Yani Viking biraz daha ağır olabilir diye düşünüyorum. Belki kılıç sallamak daha iyi olabilir ama e, bu oyun online ortamda bayağı eğlenceli olabilir. Bakmayın sen bizim, sen bizim, sen bizim, sen kim? Siz benim beceremediğimi. E, hatta bakayım şöyle bir ilerlersem acaba bir şey görebilir miyim diye bakıyorum. Ee, Moveset yok, bu değil. Haritayı görebilir miyim diye baktım ama göremiyorum. Bir de koşmak var. İşte birini alıp yere fırlatmak var. Bunları da arada umarım göstermişimdir. Becerebilmişimdir. Ee, şimdi oyunda single'ı dışında, yani senaryo modu dışında multiplayer'de farklı haritalar olabilir. Farklı modlar olabilir. Ee, aslında modlar genelde böyle hani capture modu var en azından şu anda ama tahminimce başka modlarda olacaktır. Ama genelde oyunun temeli bu birebir yakın dövüşlere dayanıyor. Ve bayağı kanlı, şiddetli sahneler olacaktır. Mesela ben şuna bir geçirebilir miyim acaba? Dur bakayım. Yok abi, adam bırak. Aa, adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Bana bir şey kalmadı. Ben şöyle. Bu arada kadın karakter oldum. Bu karakterimle beraber size şöyle bir e, veda etmek istiyorum. Yanımda da iki tane bot arkadaşım var. E, onlar da bana yardımcı olacak. E, oyun çıktığında kesin alırım. Kesin oynarım. E, hatta alanlar olursa beraber de oynarız deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.
Bombardıman tayyaresi. Gördünüz mü? Bir düşman gözcüsü görüyorum. Düşman gözcüsü görüldü. Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin. Düşman hücum kıtası askeri görüldü.